Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, doğru eşleşme nasıl olmalıdır konusu hakkında size nacizane bildiğimiz kadarıyla bilgi vermeye çalışayım. Şu günlerde e, çok arkadaşlar köpek eşliyor, eşlemekte. E, ya bunları e, nasıl yapmalıyız? E, bildiğimiz kadarıyla size e, birkaç bilgi vermeye çalışayım. Belki ileride yani e, arkadaşlara faydası olur. Yeni genç arkadaşlara da faydası olabilir. E, şunu belirteyim tabii, bizim her, e, söylediğimiz yine doğru değil. Bunların e, daha farklı açıdan değerlendiren arkadaşlar olabilir ama bu bizim kendi bildiğimiz doğrularımız. Bunu da belirteyim. E, şimdi birincisi, eşlemede iki tane e, faktör var. Birincisi eşlemenin e, genlerdeki iki e, erkek ve dişi köpeğin birbiriyle uyumlu olması, arkalarda e, köpekler arasında bağlantı olması gerekiyor. İkincisi de e, bağlantısı olan bu köpeklerin erkek ve dişinin karakter olarak e, köpeğin kendisinin e, dişiyle erkeğin birbirine uyması gerekiyor. Yani mesela onu anlatayım. Şimdi bir e, erkekte e, yani aslında eşlem, eşleşme bir açık kapatma e, meselesi yani. Bir, bir köpekte açığı diğer bir köpekte kapatmakla alakalı. Yani bunu e, göz altında bulundurmak mutlaka lazım. Bir, hadi e, gende birleşim yaptık. İkincisi mesela iki tane e, çok hızlı ferma problemi olan bir köpeği birbirinizle, erkek ve dişi de aynı köpeklerle birbirinin tarzını eşlediğin zaman kaçınılmaz olarak daha hızlı, daha böyle kontrol edilmez köpekler ortaya çıkıyor. Yani burada e, mesela biraz hızlı bir köpeği daha burnu iyi, daha ferması sabit, daha fermacı bir köpekle eşlemekten kastımız o. Mesela bir tarafta bir köpeğin aport problemi varsa erkekte, e, dişi de bunun e, aportu iyi yapan bir köpekle eşlemek gerekiyor. Yani bu iki faktörü birbirine e, göz ardı ederek eşlemeler yapılırsa e, daha, daha doğru neticeler alınabilir. E, yani buradan yani bazen bizim Türkiye'de e, bir bu close blood denilen bir iş var. Yani yurt dışında bunları söylüyor. Close blood yani kapalı eşleşme. Kapalı eşleşme bizim Türkiye'de e, çok yakın kapalı eşleşme yasak. Onun haricinde e, yani ileride dedelerde birleşen bir eşleşmeler olabilir. Bu genle ilgili e, bahsettiğim ilk olay bu. Çok yakın eşleşme bizim Türkiye'de yasak. Yani bunun tabii sebepleri var. Yani çok biz Türkiye olarak bu işlere yani sonradan girdik ve çok e, dikkat edilmeyen bir yakın eşleşme e, köpeklerde çok e, sıkıntılı, yavrularda sıkıntılı sebep sonuçlar doğurabilir. Onun için e, şu anda bizim Türkiye'de bu iş yasak yani çok yakın eşleşme, yani bu yasak dediğim e, adam secereyle eşleşmeler, adam seceresiz eşleşme yaptıktan sonra yasak falan dinlemiyor.
E, istediği gibi eşleyebiliyor. Ben size örneklerle, yani yurt dışında insanlar bayağı çok eşleme yaptığı için ve kendilerine göre bilinçli eşleme, eşleşmeler yaptığı için daha iyi köpekler çıkarıyorlar. Ee, mesela bir üretici var. Ee, ismini vermeyeyim şimdi. Adam bizim Türkiye'den arkadaşlar söylüyor. Ee, ben e, diyor yani fermacı bir köpek olsun. İşte ağır olsun ama fermacı olsun. Ferma e, kabiliyeti çok yüksek olsun diyor, söylüyor. Bir başka arkadaş aynı üretici diyor. Ben daha e, biraz daha hareketli, hızlı bir köpek istiyorum. E, daha koşsun, e, böyle bir köpek istiyorum. Arkadaş söylüyorlar yurt dışındaki arkadaşa. Arkadaş doğduğu anda bunun diyelim on beşinci yirminci gün, yani köpekler biraz kendine geldi mi, al senin köpeğin bu diyor. E, fotoğrafını gönderiyor. E, fermacı köpek isteyen. Diğer arkadaşa da e, aynı şekilde al senin köpeğin bu diyor. Yani köpekler Türkiye'ye geldiler. Gördüler ki adamın dediği tespitleri birebir doğru. Yani birisi koşan isteyen koşan köpek çıkıyor. Diğer fermacı isteyen fermacı köpek çıkıyor. Bu sonuç şu ki bir köpeklerin adamlar iyi tanıyor. İki, ne çık altından ne çıkacağını biliyorlar. E, bu çok önemli. Biz daha bu işlerin çok başındayız. E, çok yeni yani daha bizim mazimiz belki on yıl. E, daha ve o da daha e, öğrenme sürecindeyiz. Biz oradaki yurt dışındaki insanlara göre daha az eşleşmeler yapıyoruz. Onun için altından köpeklerin ne çıkacağını bilmiyoruz. Mesela bir erkeğe gidiyordu, bir dişiyi bir başka köpekle eşliyoruz. Ee, ondan sonra aynı erkeği farklı aynı farklı farklı dişilerle, hiç gen yapısı birbirine benzemeyen köpeklerle eşleştiğimiz zaman altından çıkan fark, çok farklı e, köpekler çıkıyor. Çok e, yedi sekiz yavru yapıyor. Bunun bir tanesi iki tanesi iş yapan çıkıyor. Diğerleri e, affedersin e, çok işe yaramayacak köpekler oluyor. E, yani bir erkeği beş altı dişiye denenip eşlemektense bilinçli eşleşmeler yapmak daha mantıklı. Altından ne çıkacağını bile, bilerek e, eşleşmeler, bundan bu çıkabilir. Öncesinde e, matematiksel olarak diyelim, yani gen e, şeyler yapılarına bakarak erkek ve dişi seçilirse daha iyi netice alınabileceğini düşünüyorum ben. E, yani burada e, şu e, bir şey, adamlar Amerika'yı keşfetmiş. Amerika'yı tekrar yeniden yeniden gidip keşfetmeye gerek yok yani. Bir örnek almak lazım e, bazı insanlardan. Adam Radandis denen bir adam var. Adam altından çıkan köpekleri e, verdiği zaman hep aynı tarz bir köpekler. Bir, bir e, çizgisi var yani insanın, e, o üreticinin.
Yani e, biz Türkiye'de bu işlerde gerçekten çok acemiyiz. Adam e, biz bir köpek eşliyorsun. Ondan sonra bir batım çok iyi çıkıyor. Arkasına öbür batım alakasız, e, yani aynı köpek değil farklı bir köpeklerle eşliyorsun. E, farklı bir çıkıyor aynı üreticiden. Daha biz çok bu işlerin başındayız. E, bilinçli eşleşmeler yapmamız lazım. Yani bakıyorsun ya iki tane anne baba çok iyi. Altından çıkan yavrular anne babaya göre alakasız yavrular. O anne babadan böyle yavru çıkar mı diyorsun ama çıkıyor. Çünkü arkada farklı farklı yerler atıyorlar köpekler. Bağlantısız. Onun için e, yani bu işlerde bilinçli eşleşmeler yapmamız lazım. Kesinlikle bilinçli, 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 bilinçli eşleşmeler. Yani gende benzeşme yoksa ilk e, yani iki tane faktörü birbirine e, uydurarak yapmak en mantıklısı. Diyelim ki gende benzeşmeler yok. O diğer türlü iki e, özellikle köpeğin e, açıklarını kapatarak eşleşme yapmak lazım. Daha netice e, kısmen daha alınması için. E, bunun haricinde diğer eşleşmelerde hiç e, yani iki tane aport problemi olan bir köpeğe, iki tane çok gergin gezen bir köpeğe, ondan sonra ismi e, ne olursa olsun köpeklerin, yani açıkları olan bir köpeğin yani birbiriyle eşleşmelerinde çok iyi netice almak çok çok gerçekten zor. Yani e, bütün insanların emekleri var arkada, yavru veriyorsun insanlara, yavrularda e, insanlar bir iki yıl emek veriyorlar. Sonrasında e, gör iki yıl bir yavruya emek veriyorsun. Sonrasında olmadı diyorsun. O da çok büyük bir zaman. E, emek var yani, parası ayrı bir şey de çok emek var. Onun için düzgün eşleşmeler yapmak lazım. Yani bunun içinde e, yani köpeklerin, yani buradaki üretimde e, bazen bir secere seceresiz muhabbeti çok yapılıyor. E, secereli secereli köpek üretim için lazım. Av yapmak için belki lazım değil ama secereyle köpek av yapar, seceresiz köpek av yapmaz diye bir şey yok. Yani secere ile e, secere üretim için lazım kesinlikle. Çünkü arkada köpekleri biliyorsun. Arkada köpekleri bilerek eşleşmeler yapabiliyorsun. Secere o zaman için lazım. Kesinlikle. Yani biz tabii e, buradaki süreçte arkadaşlara bu konularda dikkat ederlerse iyi neticeler alabilirler. İki noktayı belirtmiştim. Yani tekrar başından söyleyeyim. Yani bir gen, gen arkalarda köpeklerin birbiriyle benzeşmesi. İki de iki köpeklerin dişi ve erkeğin birbirinin açıklarını kapatacak şekilde köpekler olması. Yani doğru eşleşme bu. Onun için e, Dikkatli, e, düzgün bir çalışma yapıp eşleşmeyi öyle yapmak lazım. Yani biz adama bakıyoruz arkadaş şu e, şu da oluyor. E, yani bir köpek, e, erkek köpek var. Adam yani dişisinden yavru alacak. Adam aldığı zaman dişiyi ben yavruları nasıl satarım diye düşünüyor. Gidiyor hangi köpek erkek e, bizim yani Türkiye'de e, ünlü diyelim. Yani ismi var. E, videoları falan var. İyi bir köpek. E, erkek sahibini söylüyor, ne eşliyor neyse. Bir yavru iki yavruya erkek sahibi oluyor veya para oluyor e, her neyse. Ondan sonra e, gidip dişiyle eşleşiyor. <laughs> Çıkan yavrular çünkü yani hiç hesap edin sadece burada para kaygısı olarak eşleşme yapıldığı için altından çıkan yavrular yani e, bir tane iki tane yavru iş yapıyorsa e, yedi sekiz yavruda beş altı tanesi e, iş yapmayan yavru çıkıyor. İşte bahsettiğim konu bu. E, bu diğer o beş altı arkadaşın emekleri zayi oluyor. E, bunun için kesinlikle bilinçli eşleşmeler e, yaparak tabii burada şu var, e, yani bir yedi sekiz yavrunun yedi sekiz de full iyi olacak falan öyle bir imkan yok. Yani onun yurt dışında da öyle bir şeyler yapanlar insanlar yok. Bunda e, ya bir belli bir oranı yani yüzde elli falan yakalanabilirse iyi bir köpek olarak gerçekten büyük bir başarı. E, diğerleri normal seviyede olabilir. E, ama bir, bir iki tane bu eşleşmelerini iyi yapıp çok üst düzey bir köpek çıkarıp yani e, diğerleri orta seviyede çıkabilirse bence iyi bir eşleşme. Bahsettiğim konu yani kısacası bu. Yani kısa dedik ama yine on dakika sürdü. Ee, kusura bakmayın. Biraz uzun sürdü. Allah'a emanet, hayırlı akşamlar diliyorum.